Dede, bu kimin heykeli diye sordu küçük torun. Tam bizim stadımızın yanında. Kim bu kadar büyük olabilir? Kim bu şerefe sahip olabilir dede? Dede Kanarya sonsuzluğa selam duran heykele bakarak, işte bana sorduğunuz sorunun cevabı bu heykel çocuklar. Anlatacak mısın dedeciğim? Diye sordu büyük torun. Evet anlat dede, anlat bize. Sana niye ordinaryus diyorlar? Gelin o zaman demiş Dede Kanarya. Şanlı stadımıza yakınız. Oraya gidelim ve yuvamızda oturalım. Orada anlatırım. Dede Kanarya ve torunları stadyuma doğru yürümeye başlamışlar. Stada geldiklerinde torunları şaşırmış. Stadda dedelerini gören herkes büyük bir sevgi ve saygıyla ona bakıyormuş. Ortanca torun merakla sormuş. Dede, niye seni gören herkes böyle davranıyor? Çocuklarım demiş. Onlar Fenerbahçeli. Onlar benim Fenerbahçe'ye verdiğim emeğe, ona olan sevgime saygı gösteriyorlar. Fenerbahçe'yi seversen Fenerbahçe hep sever ve hatırlar. Hadi gelin oturun yanıma demiş Dede Kanarya. Oturun anlatayım size niye bana Ordinaryus dendiğini. Fenerbahçe stadının emektarları, çalışanları bir anda sarmış Dede Kanarya'nın etrafını. Bizi unutma Dede Kanarya, bize de anlat demişler ve başlamışlar dinlemeye. bin dokuz yüz kırk altı yılında ben o zamanlar Diyarbakır'da vatanım için askerdeydim. Fenerbahçe Genel Kaptanı Rüştü Dağlaroğlu, Beyoğlu takımının başkanı Ohanes'le kaleci transferi için görüşmektedir. İşte o gün benim Fenerbahçe serüvenim başlar. Ohanes Efendi Rüştü Bey'e şöyle der. Kaleci işi tamam ama şimdi size öyle bir çocuk önereceğim ki Fenerbahçe için biçilmiş kaftan. Şu an askerde. Onu muhakkak Fenerbahçe'ye kazandırın. Onun ismi Lefter. Askerlik biter bitmez Fenerbahçe'nin yolunu tuttum. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz kırk yedi'de Rüştü Bey Fenerbahçe'mizin teknik direktörü Mornar'la tanıştırdı. Vefa ile yapılacak maç öncesi antrenmanda beni B takımında denemek istediler. Dede Kanarya sanki o günü tekrar yaşıyordu. A takım kalecisi Hüsnü'ye tam dört gol atmıştım. Maç biter bitmez kimseye görünmeden hemen oradan kaçtım. Dede niye kaçtın diye sordu küçük torun. İşte aynı soruyu genel kaptanımız Rüştü Dağlaroğlu sordu bana diye cevap verdi Dede Kanarya. Utana sıkıla cevap verdim dedi. Efendim beni affedin. O gün maçta abilerime gol atınca hem utandım hem korktum. Kimseye görünmedim bu yüzden. Ayrıca Aslan ve Kartal abiler sen bize gel dediler. Büyük dedeniz o zaman çok hastaydı.
Çok paramız da yoktu. Rüştü Bey babam için iki yüz lira verdi. Dede Kanarya'nın gözleri doldu. İşte o gün yemin ettim Fenerbahçe'ye olan borcumu ödeyeceğimi ve yıllarca sadece Fenerbahçe aşkıyla bu formayı sırtımda değil, başımda taşıdım. Dede, hep Fenerbahçe'de mi oynadın? Diye sordu ortanca torun. Evlatlar, Fenerbahçe'de oynamaya başladıktan sonra Fiorentina kulübü beni çok beğenmiş. Bir dönem orada, sonra Fransa'da Nice takımında oynadım. Ardından Fenerbahçe'ye döndüm ve aralıksız on dört yıl bu şerefi yaşadım. Sadece Fenerbahçe formasını değil, aynı zamanda milli takım formasını giyerek vatanıma hizmet etmenin büyüklüğünü yaşadım. Sevgili torunlarım, benim bu formaya hizmet etmem sadece oyuncusu olmamla alakalı değildir. Fenerbahçe sevgisi bir başkadır. Adı konulamaz. Tam o sırada oturdukları odada da İslam Çupi'nin resmini görür Dede Kanarya. Bakın size büyük gazeteci İslam Çupi'nin şu sözlerini hatırlatayım. İslam Çupi der ki, Türkiye'de Fenerbahçe Cumhuriyeti sağlıklı, başarılı ve ilkse bu ülkede her şey mutlu ve huzurludur. Esnafın yüzü güler, parakendeci ve toptancıların tezgahında mal kalmaz. Tiyatrolar, sinemalar, sazlar dolar taşar. Statlar Türkiye'nin her vilayetinde lebaleptir. Fenerbahçe gittiği her kente kendiyle birlikte büyük bereketini götürür. Fenerbahçe Cumhuriyeti ortalıkta yoksa Türkiye yoktur, futbol yoktur, bolluk yoktur, insanlar yoktur, canlılar güç nefes alır ve bu ülke kısa süre sonra yaşayan yer olmaktan çıkıp mezarlık olur. Fenerbahçe büyüklüğü ne şampiyonluk büyüklüğü ne kupa büyüklüğüdür. Onun büyüklüğü başka bir büyüklüktür işte. Ama adı konamaz. Ben yıllarca bu camianın içinde oldum. Benden sonra sizler, sizler gibi Fenerbahçeliler bu kulübe hizmet edecek. Peki dede, senin gibi futbolcu mu olmamız lazım diye sordu küçük torun. Hayır dedi Dede Kanarya. Fenerbahçe'ye sadece sporcu veya yönetici olarak hizmet etmeniz gerekmez. Taraftar olarak maça giderek, formasını sırtınızda taşıyarak, her yerde Fenerbahçe çok yaşa diyerek Fenerbahçe'ye hizmet edebilirsiniz.